Bu da yine demin bahsetmiş olduğum milli ve manevi dinamizmlerimizi, yani bize ait olan değerleri çocuklarımıza, ilkokul çocuklarımıza hikaye şeklinde anlatabilmek adına yapmış olduğum bir çalışma. Her kitabın içerisinde bu iki taneden oluşuyor. Birincisi Küçük Bir Karış, ikincisi ise Çekil Önümden. Bunların içerisinde anne babaya saygı, israf, Çanakkale, edep adap kuralları gibi konuları Yusuf dedemiz var. Böyle gerçekten hani hayatı iyi yaşamış, dolu dolu yaşamış, insanlığı, psikolojiyi iyi bilen, çocukları iyi tanıyan, yaşının olgunluğunu gösterebilen bir dedemiz var. Bunun yanında bir de Emin torunumuz var. Emin de böyle büyümüş küçülmüş deriz ya, gerçekten böyle meselelere hakim, çocuğun lafları, dedesinin lafı altında kalmak istemeyen, devamlı dedesine baskın gelmeye çalışan bir çocuk. Bu ikisi arasında geçen maceralardan bahsediyor. Her maceranın sonunda birbirlerine bir şiir okuyorlar. O şiirden sonra da konuyla ilgili sorular soruyorlar. Böylece biz çocuklarımızın okuma yazmalarını öğrenirken, işte bugün belki popüler olmuş, belki burada söylemem çok da uygun değil, popüler olmuş ya da çocuklarımızın dimalarına verilmeye çalışan Batman, He-Man, Superman gibi men men menler eklenerek sanal kahramanlar oluşturulmaya başlandığı bir dönemde sanal kahramanların yanına yerine baba, anne, anneanne, babaanne, dede gibi bizim çekirdek aile yapımızı muhafaza edecek doneleri koyarak bir çalışma hazırlamaya çalıştık. Burada da dediğim gibi önemli olan birinci kıstasımız çocuklarımıza bu değerleri verebilmek. İkincisi de okumayı öğrensinler. Evet.